Selamlar arkadaşlar, ben Yasin. Bugün Cities Skylines serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Üçüncü bölümündeyiz. Bu bölümde çok deli bir şekilde çalışacağız ve çok uzun bir video olabilir. Hatta şu anda belki ya kırk dakikadır ya da bir saate de aşmış olabilir. Çünkü bu bölümde şey yapmak istiyorum. Şimdi dur, oyuna bir geçelim. Az önce O B S'teydim. Şey yapmak istiyorum bu bölümde. Bu tarafa arkadaşlar full sanayi ile doldurmak istiyorum. Yani buradaki evleri kısacası bu taraflarda e, taşımış olacağız. Hem sağ tarafta bu e, gölün yakınlarında hem sol tarafta da evler inşa edeceğiz. Ama ve lakin öncelikle villa inşa edeceğiz. Ondan sonracımıza e, yedi bin nüfusa ulaştığımız zaman hızlı bir şekilde apartman inşa edebileceğiz. Bu arada arkadaşlar serinin devamını gelmesini istiyorsanız videoyu şimdiden beğenmeyi unutmayınız efendim. Tamam, şuraya inşa et. Tamam. Ve aynı zamanda kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. İyi seyirler, iyi keyifler dilerim ve haydi bakalım başlıyoruz efendim. Şimdiden bu kadar yok etmeye yeter. Bu taraflarda yol çizmemiz lazım. Boşluk kalmasını istemiyorum. Geçen bölümde de, de söylemiştim. Yani olabildiğince boşluğu dolduralım kanka. Aralarında tabii ki de boşluk oluşuyor da orada yapacak bir şey yok artık. Orada full ağaç falan dikeriz mesela. Şimdi buraya kadar yol çizmek mi mantıklı? Buraya kadar mı çizmek mantıklı? Bana göre bence buraya kadar çizelim. Ama böyle gitgide devam edersek kısalır. Dolayısıyla bir tık daha uzun yapabilirim. Yani şuraya kadar iyidir bence. Bence. Nice. Süper. Nice. Harika oldu ya. Gerçekten muazzam oluyor. Hoppa. Biraz daha uzun yapalım. Gölünün yanına yapalım ki ilerleyen zamanlarda orada farklı şeyler e, kurabiliriz. Tık. Nice. Burası ev. Burası burası. Burası burası. Market burada, burada, burada olsun. Hmm, daha nerede olabilir? Mesela şurada da olabilir. Ondan sonra cuma şu koşu olabilir. Ee, şu tarafta olabilir. Efendime söyleyeyim. Şurada da olabilir. Bence şimdilik yeter. Eğer çok fazla isteniliyorsa yaparız. Tık tık. Şimdi olabildiğince fazla ev yapalım. Çünkü sağ tarafta da e, bazı bölgeleri yok edeceğiz. Yani evleri yok edeceğiz kısacası. Aynı zamanda marketleri de yok edeceğiz. Ya daha doğrusu onlar market değiller abi. Onlar alışveriş binaları diyelim. Değil mi? Hani genel olarak belki market açar, belki ne bileyim giyim mağazası açar.
Ben ona full market diyorum herhalde, ağız alışkanlığı. Yani kısacası alışveriş e, binası inşa ediyoruz. Nice, nice, nice. Oo, affedersiniz, sıkıntı yaşıyoruz. Ne sıkıntı? Su sıkıntısı yaşıyoruz. Hiç problem değil, onu çözeceğiz efendim. Ya sıçtımın şu boruları niye düz gitmiyor? Hmm, mesela şöyle dümdüz yapsam mantıklı mı? Mantıklı ama ben sevmiyorum ya. Yolun şeysini yapmak isterim açıkçası. Yolun üzerinde e, çizmeyi isterim açıkçası. Şöyle yani. Zaten her yere yetişiyor efendim. Nice. Buraya da yapalım hatta. Buradaki bok gibi oldu. Çok çapraz oldu anasını satayım. O yüzden bunu yok etmek zorundayım. Şunu da yok edeyim. Nice. Buradaki de şununla bağlatayım. on numara beş yıldız oldu bence. Bence. Ha. Devam etsin. Ee, elektrik sıkıntımız var mı? Yok. yüzde yetmiş tüketiliyor. Üretim ise yüz yirmiden fazla. Ee, buradakiler niye çalışmıyor onu bilmiyorum. Bak burada mavi, burada gri. Bunlar çalışmıyor demek ki. Ulan acaba bunlardan inşa ettiğim için mi sıkıntı yaşıyorum bilmiyorum ama. Daha burada boşluklarımız var. İnşa edilmeyen evler var. Mesela buralarda inşa edilmesi lazım. Ne olmuş buna? Oo, yeni alan mı satın alabiliyorum? Kanka valla sırası değil ya. Olabildiğince bu alanda çok fazla e, şeyler inşa etmek istiyorum. Evler, cartlar, curtlar, nüfus yoğunluğu olsun ki sonra gerçekten artık yeni bir alan satın almamız zorunlu olsun. E, ama şu anda öyle bir zorunluluğum yok. Evler de çok güzel. Hatta bu evler de değişecek arkadaşlar. Orada da bir sert nüfus düşüşü yaşayabiliriz. E, neden değiştireceğim? Çünkü Avrupa evleri yapacağım ve Avrupa evleri daha da güzel göründüğünü diye düşünüyorum. Şu anda yapsam olmaz çünkü sadece bu alanda mı yapacağım bilmiyorum. Yani daha belki yukarısını da inşa edebilirim. O yüzden onun için daha zamanımız var. Hele şu sıçtımın şey açılsa e, üç bin nüfusa ulaştık. yedi bin nüfusa ulaştığımız zaman apartmanlar inşa edeceğiz full. Ama onun şey sırası daha gelmedi. Gelecek inşallah. Ve onun sırasına yaklaştığı zaman ben çoktan yollar falan inşa etmem gerekecek. Hatta şuradaki yolu da düzeltmem gerekecek de. Şimdilik değil ya. Şimdilik değil. Yeni yol e, şeyleri açılması lazım. Kilitler açılması lazım. Daha güzel yollar inşa edebiliriz. Mesela burada güzel yollar var. Aa, şu yollar. Ama bu otoban değil. Bir dakika bu. Mesela şu yollardan inşa etmek isterim açıkçası. Sanayi için. Ya da şu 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 şu. dört bin sekiz yüz nüfusta açılıyor. Zaten anasını satayım buradaki yaşayan kişiler nasıl olacak o bilmiyorum ama o kötü olur ya. <laughs> Hadi otobüs durak inşa ederiz. O da bu iyi olur diye düşünüyorum. Ama ve lakin o nereden başlar bilmiyorum, emin değilim. Neyse ya, bakarız.
Two hours later.
Bence iyi oldu. Oo. Niye mutsuz olanlar var ki? Yolu çizdiğim için mi? Ustam nüfus az be. Tamam. Bence yeterli. Ama şimdi şöyle bir sıkıntımız var. Bence şunları da birleştirsek iyi olur. Trafiği iyi mi yapar, kötü mü yapar bilmiyorum ama iyi olacağına eminim. Peki şuradan buraya inşa edebilirim. Her türlü inşa edebilirim. Nasıl gözükecek bilmiyorum. Bunu sabah yapacağız abi. Şimdi buraya daha fazla ev inşa etmeye devam edelim. Mesela şurası olur. Şurası geniş. Şurası bir şeyler inşa edilir. Şurası da geniş aslında. Bak buraya kesinlikle lise okulu falan ananı satayım. Oğlum her türlü karşı tarafa inşa etmemiz gerekecek. Bak dude. Bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Ama bak mesela bu olur gibi. Hmm. Emin değilim. Açıkçası emin değilim. Şimdilik böyle devam etsin. Biraz sanayi de inşa edebilirim. Bu kadar yeter gibi. Tamam. Aa, su eksikliğimiz var. Hemen inşa edelim. Easy peasy. Elektrik üretimi yüz seksen. Aa, ben burada bile anlamıyorum. Yani yüz seksene, yüz seksene çıkıyor ama gündüz olunca üretimi düşüyor. Neden acaba? Ee, abi şey sıkıntımız var galiba. Bundan inşa etmek zorundayım mesela. Aa, aa. Hmm. O zaman şöyle yapalım. Bence burası uygun. Yapıştır gitsin. Nice. Gündüz de oldu. Aha. Gündüz olduğuna göre şuradaki yolları yapsak ne olur? Açıkçası o burası sert dönüş. Ama şöyle bir şey yaparsak fena olmadı. Ananı satayım, fena olmadı açıkçası. Wow.
Hmm, burada kötü oldu ama. Ama burada gerçekten kötü oldu. Hmm, şimşek... Oo, elektrik sıkıntısı niye? Şimşek çarptığından dolayı değil mi? Evet, burası. Ustam her türlü gelir ya. Oo, oo. Abi çok sıkıntısı yaşıyoruz. Hemen onu çözmemiz lazım. Hemen. Naneyi yedik arkadaşlar. <laughs> Evet, naneyi yedik. O zaman buraya inşa etmek zorunda kalacağım gibi. Ya da girişinde mi yapsam? Girişinde yaparsam buradaki yolu rahat bir şekilde yeniletebilirim ki buraya yapacağım. Ee, dolayısıyla yolun girişinde hatta şurası olur gibi. Yok, olmaz. Ustam, şurada olur ama. Şurada olur. Olması da lazım. Hadi bakalım seri beyler, seri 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 hadi. İşe çıkın. Hadi oğlum. İnsanlar çok rahatsız buluyor bizleri. Şey, çok rahatsız oluyor. <laughs> Bu rahatsız buluyor ne alaka? Dur şimdi buradaki yolları çiziyoruz. Oğlum çok güzel görünmüyor mu lan? Buraya bile ışıklandırma yaparız. Ağaç doldururuz. Bir şeyler ekleriz. Yolu yeniletebiliriz. Daha güzel yollar falan bulursak. Dur bakalım. Bir şeyler yapmaktayız efendim. Ee, bunu uzatsaymışım diyeceğim de bence burası yok ya. Bir de şöyle bakayım. Bence fena olmadı arkadaşlar. Yani ben öyle düşünüyorum açıkçası. Fena olmadı. Buraya da ufaktan değiştireyim bence. Bence. Ama gündüz olsun. Gündüz olduğu zaman trafiği e, oyun yani oyun zamanını ah konuşamıyorum. Oyunun zamanı durduracağım. Ondan sonra geri kalanları şey yaparız, inşa ederiz. Ama buna bakmak istiyorum. Bununla bağlantı kurabilirsem. Aa, çok kötü. Aa, bu, bu, buraya kıramam mesela. Ama nasıl olacak o iş bilmiyorum ya. Aa, hmm.
Five minutes later.
Tamam. Harika. Bir dakika. Ustam buraya niye inşa etmiyorum? Çünkü sıçtımın şu bina rahatsız ediyor değil mi?
Space. Allah Allah. Niye olmuyor? <sighs> Olması lazım be kral. Burada oluyor mesela. O kötü değil mi? Ay illa böyle mi yapacağız? Anladım. Belki onun sayesindedir. Evet. Evet bebeğim. Tam aradığım yol. Ama yukarı çıkıyor. E ustam orayı, oraya hiçbir şey inşa etmeyeceğim. Oradaki çöplükleri boşalttıktan sonra oraya yıkacağım. Orada farklı bir şeyler yapacağım. Ama sağ taraftaki benim yolun tarafında full sanayi olur. İnşa edelim bakalım. Oo, ho ho ho. Ee, bu niye böyle? Onu anlayamadım açıkçası ama problem değil. Ananı satayım. Bir dakika. Hayır abi ya. <laughs> Hayır. Evet. Ee, anasını satayım böyle bağlanmıyorsa nasıl bağlanacak o zaman? Bu çok yamuk oldu, evet. Hani bu şekilde yapmak mantıklı mı? Yani yapacak bir şey yok. Bence güzel gözük-, gözüküyor. Ağaçlandırırız bir şekilde. Ee, eğer trafiği bok ederse daha da farklı şeyler yapabilirim tabii ki de. Ee, burada da sıkıntımız var. Burada da yolu değiştireceğiz mecburi. Aynen öyle. Şuradaki yolu da kaldırayım. Bir bakalım nasıl olacak. Ona göre bir karar veririz. Mesela dümdüz çekeceğiz diyelim. Hatta yok, dümdüz çek kral. Ama insanlar nereden tanıyacaklar mesela? Onun için de bir şey yapmam lazım. Hmm. Bilemedim açıkçası. Hmm. Ulan buradaki yolu nasıl çizeceğiz? Bir dakika. Açıkçası şu şekilde değiştirmem gerekecek. Tamam. Bir de burası, bir de burası kaldı. Bir dakika. Heh.
Nice. Bakayım. Yani bence fena olmadı diye düşünüyorum. Bence de. Ama burada bir çizgi var ama ya bununla hiç uğraşasım yok, biliyor musunuz arkadaşlar? Hiç. Ha şimdi burada giriş dönüş. Bak bunu severiz. Ben mesela bak buraya hiç, hiç blok inşa edemiyorum. Peki buradaki çöplükler nereye gidecek? Ananı satayım. Taşıyamıyorum da, geçmiş olsun. yüzde kırk sekiz bu full. E oğlum buradaki çöplükler nereye gidecek? Of! Canımı sıkmaya başladılar. Değişik bir yol çizeceğiz o zaman. Bok gibi yol olacağına eminim ama <laughs> yapacak bir şey yok kral. Ha bir dakika, trafik akıyormuş lan. Ananı satayım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Oğlum gittik battık lan. Oh, elektrik geri döndü. Nice. O zaman şunu da buraya yaptık. Bunu da bir dakika. Bence şöyle yakınlaştırdık. E niye gelmiyor buradaki elektrik? Ha geldi. Tamam. E, yol sıkıntısı ne alaka? Ha anladım. İtfaiye gelmeyince doğal olarak onlara elektrik gelmiyor daha doğrusu. Hmm. Bu ne? Ev mi? Yok, okulmuş. Tamam, okul yanınızda olsun arkadaşlar. Teşekkürler. Ee, sanayi çok fazla lazım para kazandırması için. Evet, evet. Farkındayım. Buyurun efendim. Buyurun, buyurun, buyurun. Buyurun, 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 buyurun. Gidiş dönüş mü? Yok. Tek yön mu lan burası? Oğlum niye tek yön burası? Full tek yön. Ananı satayım. Gidiş dönüş olsun. Buraya niye inşa edemiyorum? Ha inşa etmişim zaten. Tamam. Tamam. Şimdilik böyle iki, okey. Yani okey. Ee, bu kadar sanayi yeterli diye düşünüyorum. Oradan işte çöplükler geliyor. Hemen hızlı bir şekilde evlere gidiyor. Ulaşmaya çalışıyor ki hala çöp sıkıntısı yaşayanlar var. Doğal olarak yaşayacaklar çünkü çok fazla kamyon o tarafa doğru gitmiyor. Ya da daha yeni başladı. Dur bakalım. Yetişmeye çalışıyorlardı belki. Ee, aa, şimdi hala sıkıntımız var arkadaşlar. Bu yolu bağlatmamız lazım. Bir şekilde. Nasıl bağlatabiliriz?
Yani açıkçası şu şekilde bağlatabiliriz. İlerleyen zamanlarda bu bölge alırsam zaten otomatik olarak kavşak kurar-, kurarız. Ondan sonra daha da kolay olur diye düşünüyorum. Hani bakarız duruma göre. Ama muhtemelen kavşak olur o yol tarafı. Of of, kafam vallahi dehşeti vahşet. Bakalım video kaç saat olmuş? Video elli beş dakika olmuş arkadaşlar. Ama hala istediğim şeyi açamadım. Ama ve lakin, e, burada durmam gerekecek. Dolayısıyla arkadaşlar video izlediğiniz için gerçekten çok çok teşekkürler. Cities Skylines serisinin devamı istiyorsanız video beğenmeyi ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve zil butonu aktif etmeyi unutmayınız. Ve beni Instagram'dan ve Twitter'dan da takip etmeyi unutmayınız. Kendinize çok çok iyi bakın. Peace out.